Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Ben Alper ve bugün arkadaşlar bir duyuru videosuyla tek olarak karşınızdayım. Ya olduğu gibi zaten Alper daha gelmedi biliyorsunuz. Bugün yine tekim arkadaşlar ve bugün ekranda gördüğünüz gibi ve bizi takip edenlerin gördüğü gibi kanal ismimiz Oyun Zamanı olarak değiştirildi arkadaşlar. Bu neden oldu arkadaşlar? Eee Bu arkadaşlar Minecraft günlüğüydü kanalımızın adı ya, Minecraft dışında oyun çekmekti, çok saçmaydı. O yüzden arkadaşlar biz de kanalımızın adını Oyun Zamanı yaptık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de bir duyurum daha var arkadaşlar. Ee, bu ismin şerefine bir adet premium hesap çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Eee Bir adet Minecraft Premium hesap çekilişi olacak arkadaşlar. Ee, yarışmaya katılmanın şartları arkadaşlar. E, bu videoyu Facebook sayfanız, Facebook'unuzda paylaşıp abone olur musunuz yazmak ve bu kanala abone olmak, videoya e, videoyu beğenmek, videoya yorum atmak. E, bunlar arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra yarışmamız arkadaşlar ayın on iki yok. Ayın on beşinde e, belirlenecek arkadaşlar. E, kısa bir duyuruydu bu. E, bunu da sizlere bildirmek için şey, bunu da sizlere bildirmek için bu videoyu çektim arkadaşlar. Bugün zaten video çekememiştim maalesef. Şu anda sesi geliyor mu bilmiyorum ama evin önünde düğün var arkadaşlar. O yüzden e, neyse bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.